Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü serimizde Genie ile Abyss'te farm videosu çekeceğiz. Abyss Game farmlayacağız. 2 saat boyunca Genie'de ne getirecek ne götürecek ona bakacağız. Yani götürüsü RPR dışında olacağını pek sanmıyorum. Rahat bırakırlarsa tabii slotu boş bulursak. Bir de Genie'ye gider. <clears throat> Bakalım 2 saatte ne kadar Abyss Game farmlayacağız. Yani Zero serverında ortalama şu an tanesi 80-90K civarında gitmekte. 100K'ya satıldığı zamanlar da gördüm. Bakalım. <clears throat> Bir tane perimiz var. Yeni ayarlarımız bu şekilde. Fullleyelim. Wolf'e ihtiyacımız yok. Başlattım. Bir tane de kutu toplayan perimiz var. <clears throat> Ufak tefek çöp de atıyor. Hemen mob kesme sayımızı gösterelim. 12.000. Yalnız burada takılma problemi oluyor. Mecbur ara sıra bakmak lazım. 1400 üstünü <clears throat> aldırsam yeterli. Yanlışa bastık. Evet, 12.642 hızlı geçti. Geniyi kapatmayayım dedim şimdi. <clears throat> Bakalım. 2 saatin sonunda ne getirecek ne götürecek. Şu an <clears throat> buradan sonrası olan kısmını hızlandırıyorum. Ama kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve video altına yorum yazmayı unutmayın. Bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bu farmımızın da sonuna geldik. Aslında farmımızı dün yaptık da biraz süre kalmıştı geniye de. Ertesi gün onu tamamladım. DC Flash almadım. Almadığım için de etkisini görmüş olduk. Yani hiç abay alamadık. Ya bizim şanssızlığımızdan ya da DC Flash'ın gerçekten etkisi büyük. Şimdi dün 17 tane düşürmüştük. 17 tane düşürdük. 100K'dan satsak 1700, 1 milyon 700K para yapar. 2 saate vurduğunda kötü bir gelir. Ama şöyle iyi bir yanı var. Ben dün kırdırdım onları. Dayanamadım. Daha önceden de 22, yani toplamda 39 tane dün kastımla beraber vardı. İçerisinden çitin atıyor. Çitinler 900K, 1 milyon, işte Rogue Warrior olmak üzere fiyat farklılıkları var. Satılıyor. Rogue botluk çıktı mesela. 1550K'dan sattım. Warrior kafalı 950K'dan sattım gibi. Yani gelen ebisleri direkt satmak değil de kırdırıp içerisinden şansınız varsa birkaç tane çitin alırsanız ya da işte FP alıp artı yedilerseniz o zaman kar bırakıyor. Yoksa bu haliyle kar bırakmıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki farm videolarında görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Keyifli oyunlar.